Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Photoshop'a dair hiçbir bilgisi olmayan bir kişinin de yapabileceği bir maskot logo yapımını gösteriyorum. Eğer ki logo yapımı hakkında bilginiz varsa ben bu videoyu gayet detaylı bir şekilde hiç bilmeyen arkadaşlarım için anlatacağım. Bazı yerlere atlayarak geçebilirsiniz. Şimdi ilk olarak bizim Photoshop'ta bir proje açmamız lazım. Ev işaretine basıp yeni oluştur diyorsunuz. 1080'e 1080 şekilde bir proje açıyorsunuz. Projenizi açtıktan sonra şurada kilidi kaldırdım. Siyah rengi seçiyorum. Boya kovası aracıma geliyorum ve bir kez tıklıyorum. Yani siyah yapıyorum arka planı. Arka planı siyah yaptıktan sonra ilk olarak bir yazımızı yazalım. T ikonumuza bir kez basıyoruz. Ekrana bir kez tıklıyoruz. Sol üstte fontumuzu görüyorsunuz. Alardo Demo. Bu fontu kullanıyoruz. Şimdi fontumuzu yazdığımızda gördüğümüz gibi hiçbir şey gözükmüyor. Neden? Çünkü şu anda siyah rengimi seçili. Burada da görebilirsiniz. Burada da, burada da görebilirsiniz. Ben rengimi beyaz yaptım ama hala yazının rengi değişmedi. Neden? Çünkü yazım seçili değil. CTRL A yapıyorum. Yazımı seçiyorum ve buradan beyaz renk yaptığımda gördüğünüz gibi yazımız beyaz bir renk aldı. CTRL T yaptıktan sonra yazımı bu şekilde taşıyabiliyorum. Yazımı şöyle ortalı bir şekilde buraya yerleştiriyorum. Şimdi benim yapacağım logoda şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada karakterin eli var. Bu yüzden A ve K harflerinin birazcık daha küçük olması lazım. Bu yüzden bunları küçük harfle yazıyorum. Bu fontun hem büyük hem küçük harfi olduğu için yazabiliyoruz. Eğer A ve K harfini ben yazamıyorsam ve font desteklemiyorsa da şöyle yapacaktık. Alt tuşuna basılı tutarak bunu bir kez kopyalayacaktık. AK yazacaktık. Daha sonrasında diğerinin AK'sini buradan silecektik. Araya bir boşluk falan bırakacaktık. Bunu buraya böyle taşıyacaktık. Yani bu şekilde ayarlayacaktık. Yani ya da harfleri tek tek yazacaktık vesaire. Neyse, videodan daha çok kopmadan şöyle ben hemen ayarlayayım. Şimdi yazımı ben bir gizleyeceğim. Google'a geliyoruz. Buraya Gamer PNG yazdık. Mesela karşıma böyle bir şey çıktı. Ben bunu kullanmak istiyorum. Resmi kopyala dedik. Sağ tıkladık. Projemize geldik. CTRL V yaptık. Resmimizi buraya yapıştırdık. Şimdi bu E tuşu bizim silgi aracımızdır. Sağ tıklayıp sihirli silgi aracı dediğimizde şöyle arka planları vesaire silebiliyoruz. Bunun toleransını birazcık arttırın. Normal PNG olmayan şeyleri bile böyle rahatlıkla silebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi bunu sildikten sonra benim buradaki aşağıdaki gamer yazısını da silmem lazım. Çünkü ben bu maskotu kullanacağım. Şimdi bu maskotu kullanabilmemiz için öncelikle ben şöyle hafif siyahtan daha açık bir renk seçtim. G'ye bastım. Arka plan tıkladım. Arka planı birazcık açalım. Buradaki siyahlar karışmasın.
Buradaki işaretimize hızlı seçim aracıymış. V tuşuyla W tuşuyla kullanabiliyormuşuz. Bunu bir alıyoruz. Şöyle tıklaya tıklaya gidiyoruz. Alt tuşuna ve mouse'un sağ tuşuna basılı tutarken mouse'u sağa doğru çektiğimizde bunun boyutunu büyütebiliriz. Şimdi buradan karakterimizin olduğu katmana geliyoruz. Buraları böyle seçiyoruz. Böyle seçtik ve bıraktık. Bıraktığımızda bizim için böyle seçiyor. Seçmek istediğimiz yerleri seçiyor. Şöyle şuralara doğru da seç diyorum. Şuralara doğru da alalım diyorum. Yani siz bu ikonu nereye götürürseniz, yani şuraya tıkladım mesela, şurayı da aldı. Buraya tıkladım, burayı da kendisi otomatik aldı. Peki bu fazla aldığı yerleri nasıl yapacağız? Alt tuşuna basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi artı işareti eksiye dönüyor ekrandaki. Alt tuşuna basılı tutarken şöyle almasını istemediğimiz yerleri seçtiğimizde de seçmez arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle eline kadar almış. Şöyle az bir şey daha ekleyelim biz buraya. Şöyle uygun mesela. Burayı da aynı şekilde şöyle eline kadar alsın. Tamam. Şimdi delete tuşuna basıyoruz ve burayı siliyoruz. Ama şurada gördüğünüz gibi şöyle biraz izler kaldı. Bu izleri de şöyle kendimiz buradaki araçla siliyoruz. Şu ince detayları da şöyle yapacağız. Normal silgi aracımıza geleceğiz. Sağ tıklayacağız bir kez. Buradan sert kenar seçeceğiz. Yaklaşacağız böyle. Ve buraları şöyle kendimiz sileceğiz. Buraları sildik. Karakterin aşağısının siyah kontürü gitti. Peki ne yapacağız? Burayı birazdan halledeceğiz. Önce bir yazımızı açalım. Yazımızı şöyle aşağıya doğru alalım, yerleştirelim. Mesela ben şöyle durmasını istiyorum dedim. Hatta azıcık daha yukarı alayım. Yazım ben böyle dursun istiyorum. Normalde ben yazıyı daha büyük yapmışım. Aslında öyle de yapabilirim. Bir deneyeyim. Daha büyük yapalım bir. Aynen böyle daha iyi oluyormuş. Mesela şöyle yerleştirdim. İkisini de CTRL ile basarak seçtim. CTRL T yaptım ve şöyle ortaladım. Buradaki kontürü ayarlamaya geçmeden önce bir yazımızın arkasına ayarlayalım. Nasıl ayarlayacağız? Şimdi yazımıza buradaki boşluğa iki kez tıklıyoruz. Kontür yazan yere bir kez geliyoruz. Kontür yazan yere geldikten sonra burayı size renktir burası ve siyahtır. Bu şekilde kalsın. Burayı orta yapıyorsunuz. Daha sonrasında da boyutunu şöyle büyütüyorsunuz. Yani şunun gibi bir şey olsa benim için yeterli. Tamam dedim. CTRL J yaparak yazımı kopyaladım ve buradaki kontürü kapattım. Efektleri kapattım. Ve arka plan bu şekilde bir hal aldı. Şimdi alttaki katmanım, yani siyah katmanım, CTRL T yaptım. Alt tuşuna basılı tutarak şöyle birazcık küçülttüm. Ve bu böyle güzel bir görünüm oldu. Şimdi Şu yazımı ve karakterimi gizledim. Buna sağ tıklayıp metni rasterleştir dedim. Katman stilini de rasterleştir dedim. Artık bu bir resim halinde. Bunun eski ayarlarını düzenleyemiyoruz. Şu aradaki siyah olmayan yerlerde bir siyah yapalım. B tuşuna basıyoruz. B tuşu brush yani fırça demek. Sağ tuşla şöyle sert kenar yapıp siyah bir renk seçin. Şöyle de boyutunu ben küçülteyim ve şuraları şöyle siyah yapalım. Artık burası da siyah. Şöyle açalım. Şimdi xaki yazıma buradaki boşluğa iki kez tıklıyorum. Buradan kontür diyoruz. Kontür dedikten sonra bu sefer dış yapıyoruz. Rengi de degrade yapıyoruz. Daha sonrasında şöyle boyutunu bize göre ayarlıyoruz. Ben 13 yaptım mesela. Sizin karakteriniz daha büyüktür mesela dışları falan. Şu dışına göre ayarlayacaksınız. Şöyle 12 yapayım hatta. Şimdi buradaki degrade yerini ayarlayacağız. Buraya bir kez tıklıyoruz. Sol taraf aşağı taraftır. Sağ taraf yukarı taraftır. Buradan ters seçtiğimizde de şöyle göstereyim. Renkler değişiyor. Onu da istediğinize göre ayarlarsınız. Tıkladıktan sonra koyu tarafa geliyoruz. Buraya geliyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak mesela ben şuraya tıkladığımda buradaki rengi seçer. Buraya tıkladığımda buradaki rengi seçer. Alt tuşuna basılı tutup sol klik yaptığımda buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi sol tarafa burayı seçer. Şimdi aşağı tarafa ben koyu seçiyorum. Tamam diyorum. Sağ taraftaki renge bir kez tıklayıp renk diyorum. Buna da açık rengi seç diyorum. İstesem bunu da seçerdim, bunu da seçerdim, şunu da seçerdim. Ama ben açık rengi seçtim, logo ile uyumlu olsun. Tamam dedik. Buna da tamam dedik. Buna da tamam dedik. Artık yavaş yavaş logomuz oluşmaya başladı. Şimdi öncelikle şuradaki dış hatları bir ayarlayalım istiyorum. Karakterimize bir kez geldik. B'ye yani fırça aracımıza bastık. Buradan da seçebilirsiniz. Sağ tıkladık. Sert kenarımızı aldık. Buradan rengimizi siyah yaptık. Alt tuşuna basıp mouse'un scroll'u ile şöyle yakınlaştırıyoruz. Şöyle space'e basılı tutarak sol klikle taşıyabilirsiniz. Alt tuşu scroll'la yakınlaştırdım. Şimdi alt tuşu mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak mouse'umu sola doğru çekip bunun boyutunu küçülttüm. İsterseniz buradan 18 falan filan yazıyor. Buradan da boyutunu büyütüp küçültebilirsiniz eğer alışamadıysanız. Bunun dış hattıyla neredeyse şöyle aynı boyuta ben bunu getiriyorum. Aynı boyuta getirdikten sonra şöyle bunu boyamaya başlıyorum. Buradan böyle gelsin. Şöyle gelsin mesela. Şuraya şöyle bir girsin. Oradaki boşluğu tamamen biz boyayalım istiyorum yani. Şöyle gelsin.
Bunu şöyle sağ tarafını da alalım. Şurasını da şöyle boyayalım. Şuradaki siyahlıkları da yok ettik mi? Tamamdır. Şurada az bir sıkıntımız var sanki. Onu da siyah mı yapsak? Şurasını tam silememişiz sanırım. Şurayı şöyle ben bir sileyim. Şöyle fırçayla şuradaki yanlış yaptığımız yerleri düzeltelim. Yani artık karakterimizi böyle bir hale getirdik. Şurada bir beyazlık var. O beyazlığın nedeni de şuradaki hatayı gidermekti. Artık logomuzun temeli hazır. Şimdi karakterimizin dışında böyle bir kontür yok. Bunu nasıl yapacağız? Karakterimize bir kez tıklayıp biz buradan kontür yaptığımızda gördüğünüz gibi şu adamın aşağısına da geliyor. Biz bunu istemiyoruz. Peki nasıl yapacağız? CTRL J yapıp karakterimizi bir kez kopyaladık. Şöyle bir her şeyi kapatalım. Daha rahat görün. Boşluğa iki kez tıklıyorsunuz. Buradan kontür diyorsunuz. Kontür dedikten sonra gördüğünüz gibi açılıyor. Üst tarafı açık, alt tarafı koyu. Ya da bunu buradan ters yaparak da değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde kalsın istiyorum. Tamam dedik. Kopyaladığımız açık hale, kopyaladığımız en üstte gördüğünüz gibi. Buradan katman stilini rasterleştir dediğimizde artık bu resim, bunun ayarlarını yapamıyoruz. Buradaki aracımıza gelip şöyle geldik ve buradan delete dedik. Hop, artık kontürlü yer gitti. Bunu aşağıya alabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Burada yazımız koyudan açığa geliyor. Burada da koyudan açığa geliyor. Bu yüzden şuradaki renk uyumu olmadı. O yüzden şöyle yapacağız. Geri alıyorum. CTRL Z ile geri alıyorum. Rasterleştirmeden önceki yere gelmem lazım. Geldim. Kontür yerine geldim. Şurayı terse bastım. Gördüğünüz gibi artık açıktan koyuya doğru gidecek. Hatta bunun renk ayarını biraz daha yapmak isterseniz buradan detayına girebilirsiniz. Mesela şöyle açıyı biraz daha sola doğru çektim ki şuralar birbiriyle biraz daha uysun. Yine aynı işlemleri yapacağız. Sağa tıkladım. Katman stilini rasterleştir dedim. Seçme aracına geldim. Şöyle hop. Burayı seçtik, sildik. Daha sonrasında bunu aşağıya aldık. Artık bunların hepsini seçip CTRL G yapıp grup haline getirebiliriz. Şimdi CTRL T yaptık. Şöyle tam ortalamak istemiyorum. Ortadan birazcık daha yukarı bunu yerleştiriyorum. Daha sonrasında buradaki grubu kopyalıyorum. En aşağıya alıyorum. Şöyle CTRL T yapıp sol tarafa doğru şöyle büyütüyorum. Ve mükemmel bir halde böyle dursun. Şu aracımıza gelip şöyle az daha taşıyayım.
Şimdi bu gruba tıklamışken CTRL E yaptığımda grubun içindeki her şeyi birleştirir, resim haline getirir. Bakın burada her şey ayrı. Ben mesela yazıyı düzenleyebilirim. Şunu kapatabilirim. Bunu kapatabilirim. Ama burada kapattığımda her şey gider. Artık birleştirdik. Buna birleştirdikten sonra kaplama yapıyoruz. Arka planı siyahtan çok az daha açık şöyle bir gri yapıyoruz. Ve buradaki gri'nin üstüne boş bir katman açıyoruz. B'ye basıyoruz. B'ye bastıktan sonra fırçamızı alacaktır. B fırçadır. Sağ tıklayıp şöyle yumuşak kenarlı bir fırça yapıyorsunuz. Mesela şuradan şöyle bir, hatta direkt şuradan seçeceğim ana renklerden. Bir kırmızı seçtim. Şöyle biraz daha büyüttüm. Ve buraya tıkladım. Şuradan beyaz bir renk seçtim. Şuraya şöyle tıkladım. Ve bunu da buradaki yansımanın üstüne alıyorum. Şimdi tek eksiğimiz burada yazımıza hafif bir grilik vermedik. Şöyle göstereyim. Şurada bir şöyle gri çizgi var, onu vermedik. Onu nasıl vereceğiz derseniz yazının üstüne boş bir katman açıyorsunuz. Şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Şöyle tam yazının şu X'in ortasına ya da şuradaki üçgenin köşesine gelecek şekilde artık kendinize göre ayarlayın. Beyazdan çok hafif daha açık şöyle bir gri seçip boya kovası aracına gelip tıklıyorsunuz. CTRL'ye basarak T ikonuna basıyorsunuz. Renk yerindeyken CTRL Shift I yapıyorsunuz. Tam tersini seçmiş oluyor ve delete diyorsunuz. Daha sonrasında da bunun opaklığını şöyle azaltarak mesela böyle istiyorum, böyle bırakabilirim gibi gibi ayarlayabilirsiniz. Ve kanalımda ücretsiz verdiğim bir pack vardı. Bunu indirebilirsiniz. Bunun içinden şöyle bir partikül alalım. Atalım bunun içine. Diyeceksiniz bunun rengi yeşil. Hatta şunu şöyle grubun dışına alayım da ben. Grubun dışına alamadık. Şöyle bir aşağı alacağım. Diyeceksiniz bunun rengi yeşil. CTRL U yapıyorsunuz. Buradan şöyle kırmızı bir renk seçiyorsun. Doygunluğu fullleyin. Tamam deyin. Hop, artık logomuz hazır. Bu videoda maskot logo yapımını gösterdim. Detaylı bir şekilde bilmeyen arkadaşlarımız için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
We rise up from the dust and claim our throne.